Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir kafa topu videonuz, videosuyla karşınızdayız. Bugün sesli bir video çekeceğiz. Bugün günlerden pazar, oğlumla beraberiz. Şöyle başlayalım. Birkaç maç yapacağız. Farklı farklı şeylere bakacağız. Etkinliğimizi tamamlamışız. Şu üç tane efsanevi karakter paketimizi bir açalım. Hop. Bunları diğerini de açalım. Güzel. Güzel. Şimdi maçımıza başlayalım. Asil Samuray'la bakalım karşımıza kim çıkacak. Evet oğlum, kim çıkacak karşımıza bakalım. Kim çıktı? Zayıf çıktı değil mi?
Evet.
Bunu sana vereyim. Sen geriye düştüğün zaman ben alırım. Evet arkadaşlar, maç başladı. Mikrofonu oğlumla ben anlatıyorum. Ters bir durum olduğu zaman devreye gireceğim. bir bir oldu, devam. Karşı tarafın internetinde şu anda problem var ve golümüzü attık, iki bir oldu. Defansa önem verelim. Ve A üç bir. Aferin sana. Oh, karşı tarafın böyle sürekli bağlantısı kopsun da yeni maçımıza bakalım.
Bence korktu. Baba.
Korktu mu?
Hı.
Bakalım. Evet, korktu. Seninle uğraşamazdık. Gittin şöyle üç x puanımızı artık şöyle geçelim. Şimdi elli seviyede olacağız birazdan muhtemelen. Şimdi sıraya vermedi. Niye vermedi bilmiyorum. Şimdi yeni bir maça başlayalım. Bu sefer şey alalım. Ben bu Galaktik Çavuş'u beğendim. Bunu en son almıştık. Galaktik Çavuş'la başlayalım. Kim çıkacak, kim çıkacak, kim çıkacak? Bakalım, güzel bir maç olsun. Yine oğluma veriyorum. Hadi bakalım. Ve maç başladı. Galaktik Çavuş'la hücumdayız. Ya bugün ne, ne oluyor buna ya? İkide bir.
Ve ah olmadı. Ve gol. bir sıfır. Bravo. iki sıfır. Şov yapıyorsun bugün.
Evet.
iki bir oldu. Moral bozmak yok. Aa, kaleyi büyüttük ama kendi kalemize gol yedik. Şimdi ben direksiyona ben geçtim arkadaşlar. iki sıfırdan üç iki geriye düştük. Bakalım neler olacak. Aa, biz de yedik. dört iki olabilir. Yani biz de geçince garanti değil yani bu işte. Sonuçta karşımızdaki de bir rakip. dört üç. dört dört. Şöyle hop. Şöyle bir şut. Evet ve beş dört öne geçtik. Özel güç kullanmaya şu anda gerek yok. beş beş. Son dakikalara. Onda da var çünkü. altı beş. Evet, nasıl gidiyor maç?
Güzel.
yedi beş. Hop, klon kaleciyi kullanayım. Ve yedi altı olacak maç, sekiz beş oldu. dokuz beş oldu maç, artık kazandık diyebiliriz. Futbolda bu hiçbir şeyin garantisi yok ama. Şöyle hop. Ve ona beş oldu. Ve ona beş maçı kazandık sevgili seyirciler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Farklı farklı karakterlerle. Yıkım Lord'u ile oynayalım. Bu Yıkım Lord'unun bana şeyi, hızı yavaş geliyor çok. Ya görüntü olarak seviyorum ama e, oyunda çok rahat oynadığım bir oyun değil. Ama bununla baş ederiz diye düşünüyorum. Yine oğlum sen başla bakalım. Durumlar neyi gösterecek? bir sıfır gerideyiz. iki sıfır gerideyiz. Ben de bu Yıkım Lord'u ile iyi oynayamıyorum. Bir tane daha yersen alayım. iki bir oldu. üç bir oldu. Bir alalım bakalım Yıkım Lord'u. Bunu biraz güçlendirsek aslında şey, görüntüsü çok güzel ama ben tam uyum sağlayamadım. üç iki oldu. Ama tabii bununla baş edebiliriz diye tahmin ediyorum. Tabii belli olmaz. dört iki oldu. Gel bakalım gel. Ya bu karşı tarafın interneti beni hasta ediyor bugün ya. beş üç. Arkadaşlar internetiniz kötüyse girmeyin. beş dört. beş beş oldu. Galibiyeti bir garantileyelim.
Vay, iyi direndi. Golünü de attı. altı beş. Şöyle bir ters güç. Ters yön yapalım. Bu yıkım lorduyla hiç rahat oynayamıyorum. Şöyle bir kolon kaleci yapalım derken olmadı. Şöyle topları çoğaltalım. yedi yedi. Oo, ters güç yaptı. Şöyle bir numara yapacağız. dokuz sekiz. Bizim özel güçlerimiz bitti. Onun da daha bir sürü var. Bakalım neler olacak. ona sekiz. Farkı ne kadar açsak o kadar iyi. Evet, büyük kafa kullandı. Yıkım Lord'u da direnmeye çalışıyor. Büyük kafaya karşı ve yemedik. Büyük kafaya karşı yemedik. Ve on bir sekiz oldu. dokuz saniye uzattı. Demek ki daha çok gol yemek istiyor. Dondurdu. Buradan bu maçı vermeyiz. Buradan bu maçı vermeyiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenin. Kanalımıza abone olun. Yani böyle bu, korkup kaçarsın işte. Ve evet, elli seviye olduk. elli seviye olduk arkadaşlar. Destansı karakterlerimiz açıldı. Şimdi onları kazanmak için eee, şeyler yapacağız. Ne diyor? Ölümcül zombi görevler, as asil samuray karakterini aç falan filan. Onları inceleyeceğiz tabi. Şöyle altı yüz tane kart biriktirmemiz gerekiyor. Görevlerimiz neymiş? Bunu açmışız. Ödül al diyor. Alalım bakalım bir. Ne oldu? üç yüz kartı aldık. En az beş elmas seviyesi şey aç diyor. O da bakalım. Ee, para isteyen bir şey. Hayırlı olsun. Yeni karakterlerimizi açtık. Bakalım bunlardan elde edeceğimiz olacak mı? Çünkü bunlarda biraz işler değişiyor. Bayağı bir zor. Yani kolay değil yani. elli seviyeye geçtik arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.